Bugün 5.02.2025 Çarşamba. Manisa İl Sağlık Müdürlüğü eski hükümlü terörle mücadele malul olmayacak şekilde yararlananların sürekli işçi kurasını gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Sağlık Bakanlığı Merkez Taşra Teşkilatı Hizmet Birimlerinde 4857 sayılı İş Kanunu kapsamında temizlik görevlisi branşında çalışmak üzere 4857 sayılı İş Kanunu'nun 30. maddesi kapsamında kamu kurum ve kuruluşlarına eski hükümlü ve terörle mücadele malul sayılmayacak şekilde yararlananların işçi olarak atanmasında uygulanacak usul ve esasları hakkındaki yönetmelik hükümleri çerçevesinde Bakanlık Makamı'nın Oluru ve Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yazısı gereği Manisa ili genelinde 15 sürekli işçi temizlik görevlisi istihdamına ilişkin başvurular İşkur aracılığı ile 24-28 Ocak 2025 tarihleri arasında alınmış ve müdürlüğümüze İşkur tarafından bildirimi yapılmıştır. Sınava alınacak adayların listesi İşkur'un gönderdiği ve talep şartlarına uyan öncelikli statü dışındaki başvuru sahiplerinin tamamının yer aldığı listeyi esas almak suretiyle münhal kadronun 4 katı asıl ve 3 katı yedek aday noter huzurunda kura ile belirlenecek olup, kura çekim işlemi Türkiye Noter Birliği programı kullanılarak Manisa 1. Noteri Sayın Zeliha Ayvat yerine imza yetkili katibi Sayın Murat Coşkunseven'in katılımı ve tespitiyle gerçekleştirilecektir. Kura sonuçları bugün saat 17.30'dan sonra müdürlüğümüz resmi internet sitesinde www.manisaism.sağlık.gov.tr adresi üzerinden ilanen duyurulacaktır. İlgililere ayrıca tebligat yapılmayacaktır. Şimdi kurayı başlatması için sözü Sayın Murat Coşkunseven'e bırakıyorum. Buyurun.
Hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı olsun. Uygunsanız arkadaşlar kuraya başlayabiliriz.
Sistemi test ediyoruz. Katılımcıları karıştırıyoruz. 74 kişi olduğu için 74 defa karıştırıyoruz. Çekilişe başlıyorum.
Evet.
Mikrofon açsaydık keşke. Mikrofon açsaydık keşke. Ses çıkmıyor. Ses yok. Kamera ses alıyor.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Sözümüzü dinlediğiniz için. Lütfen teşekkür ederiz. Diğer otomatik seçimde 17 kişilik olan çekim. Son olarak
60 kişilik ilk asil kadro tamamlandı başkanım. Şimdi yedeklere geçiyorum.
Kişi kaldı. Çekiliş tamamlandı.
İşte
Hayırlısı olsun.
Evet Sayın Müdürüm.
İlk 60 kişi asil olacak.
Çekilişimiz tamamlandı.
Teşekkür ederiz.
Buradaki ilk 60 kişi asil, son 14 kişi yedek olarak.
Özgür. Muhtarımız Özgür.
Sözlü sınava katılmak üzere eski hükümlü statüsünde 15 kişilik kontenjan için 4 kat olacak şekilde 60 aday asıl, diğer kalan adaylar için de yerleşme sırasına göre 14 aday yedek olarak belirlenmiştir.
TMY
TMY statüsünde bir aday bulunduğunda çekilişimiz kuramız tamamlanmıştır.
Evet. Tamamlanmış.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sağ olun.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Çıkan var mı içinizde?